İmalatçı KOBİ'lerin yalın üretim teknikleri ve dijital dönüşümleri model fabrikalarla hızlanacak. Bunun için yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezlerinin sayısı artırılıyor. Malatya, Samsun, Denizli, Trabzon, Kocaeli ve Eskişehir'de kurulmasıyla model fabrika sayısı on dörde çıkarılmış olacak.
Model fabrika uygulamaları imalatçı KOBİ'lerin yalın üretim teknikleri ve dijital dönüşümlerini hızlandırıyor. Adana, Ankara, Bursa, Gaziantep, İzmir, Kayseri, Konya ve Mersin'de model fabrikalar hizmet veriyor. Yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezlerinin Malatya, Samsun, Denizli, Trabzon, Kocaeli ve Eskişehir'de kurulması planlanıyor. Eskişehir ve Samsun'da yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezleri bu yıl faaliyete geçecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, işletmelerde verimliliğin artırılması ve dijital dönüşüm süreçlerinin hızlandırılması adına model fabrikaları hayata geçirdiklerini açıklamıştı. Kacır, önümüzdeki dönemde de sekiz olan model fabrika sayımızı on dörde çıkarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz diye konuşmuştu. Model fabrikalarla hata yapma özgürlüğünün olduğu gerçek bir üretim ortamında deneyimsel öğrenme teknikleri kullanılıyor. Verimlilik temelli dönüşümün öğretilmesi ve yaygınlaştırılmasını sağlayan eğitim ve danışmanlık hizmetlerinin verilmesi amaçlanıyor. Söz konusu fabrikaların farkındalık ve deneyimsel eğitimler, öğren dönüş programları bulunuyor. Ayrıca proje uygulama ve işbirliği faaliyetleri gibi toplamda beş ana odak noktası var. Belirlenen işletmelere öğren dönüş programı kapsamında deneyimsel eğitimler ve danışmanlık, koçluk hizmetleri de veriliyor.